Fareffect güneş etkili kümes ısıtma teknolojisiyle e, kurguladığımız bin metrekarelik Balıkesir Bandırma'daki kümeste civcivin yayılımı gayet güzel. E, gelişim de gayet iyi ilerliyor. Isıtıcılarımız şu şekilde, daha önceden de içeride e, tavuk yokken, civciv yokken çekmiştik. Hayvan gayet güzel, serili vaziyette. Tabii ben ilerledikçe önlerim biraz açılıyor ama e, şey kümeste civcivin yayılımı gayet homojen. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir ortaya toplanma veya bir e, kenara toplanma durumu söz konusu değil. Şu anda hayvanlar bu şekilde. Bir tane de ileride var. Genel itibariyle e, kümes etkili, güneş etkili kümes ısıtma teknolojisi olan Fareffect'i tercih etmeniz hem işletme maliyeti açısından hem de hayvan sağlığı açısından çok fayda sağlayacaktır. Bu arada zeminde bu şekilde kupkuru, görmüş olduğunuz gibi her yer aynı şekilde. Herhangi bir altlıkta nem de oluşmuyor. Durum böyle. Isıtıcılarımız bu şekilde, bu şekildedir. Burası bin metrekarelik bir broiler çiftliği.